Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Videoma tekrardan Avcılar oyunda45 kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber önümde gördüğünüz gibi Zippo çakmamıza benzinini dolduracağız. Görüyorsunuz, yanıyor ama hemen sönüyor. Bunun benzini kısalmış ve benzinini dolduracağız. O zaman uzatmadan geçelim. Şimdi ilk önce kapağını açıyoruz. Şu mandalı yukarı doğru çekiyoruz, göstereyim. Çektik ve kaldırdık, çıkarttık. Ondan sonra şu olan şu yeri var ya, şu vidalı olan kısmının ağacın üstünde şeyini çıkartıyoruz. Evet, çıkarttık. Tam da oraya nasıl diyeyim, bir 10 defa, 10 defa, 7-8 defa döküyoruz. Şeyini açayım. İster elinizi açın, ister şeyle açın. Ben uzatmadan yapalım. Zippo çakmağımızın benzinini nasıl doldurduğunu göstereceğim. Evet. Yavaş yavaş. Acı pamukları çıkmış. Böyle yapıyoruz. Şöyle. Ondan sonra Zippo çakmağımızı yan yan yatırıp yavaş yavaş dolduruyoruz. Bayağı akıyor. Eğer diyelim Zippo'nuzu diyelim doldurdunuz. Tekrar yanmadı mı? Hani filtreyi fulllediniz. Onun nedeni birazcık sallayın çakmağı. O zaman etkisini gösterecek. Olmuştur sanırım inşallah. Evet. Yağlı modeller. Evet. Ondan sonra tamamen kapatmayın arkadaşlar şurasını. Şöyle bırakın. Şöyle. Hani öyle içine bastırmayın. Bu sefer tam çakmağı yaktığınız zaman çakmak tam kapağını yakıyorsunuz ya. Tam kapağını kapatırken bu sefer çakmak tekrar açılıyor. Bu sefer hani eliniz yanar, başka yeriniz yanar. Ondan dolayı mandalını aşağı indirdik. Bakın. Oldu. Çünkü arkadaşlar o aşağıdaki şeyini doğru yaptım. Ve çaktım. Ve benzini içine almış. Görüyorsunuz. Doldurmadan önce en az birkaç defa çaktığım için ısıttım şeyini. Ondan dolayı çakmamız yandı ve benzinini doldurmuş olduk. Umarım güzel video olmuştur. İnşallah faydam dokunmuştur size. Böyle yaparak çakmağınızın gazını doldurabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de şey söyleyeceğim. Kanallarımda bayağı bir düşmeler oluştu gördüğümüze göre. İnşallah arkadaşlar onları düzeltiriz. Gazı bitmesin. Umarım bu videomu bana izlersiniz ve beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah.